Standta kıymetli okuyucularımız standımıza gelmek ve kitap almak, imza için giriş kapımızdan giriyorsunuz. Buradan girişinizi yaptıktan sonra şuradan böyle bu yolu bitiriyorsunuz. Bitirdikten sonra bu aradan 6 bölümüne geçiyorsunuz. 6'ya geçtikten sonra buradan 658 numaralı standımıza geliyorsunuz. Biz burada olacağız. Şimdi hep birlikte standımıza gidelim. Burası giriş. Giriş kısmından girdikten sonra burası da diğer giriş. Buradan giriyoruz. Sol tarafa. Buradan sol tarafa doğru gidiyoruz böyle. Bu yolu bitiriyoruz. 41. Fuar uluslararası olduğu için kitap fuarı, bütün yayın evleri hepsi şu anda burada. Gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık var.
Ne karesi? How much money? How much money? Demek ki yağmur taşıyamaz. Ne yapsın?
Bir de teyze.
Buradan sol tarafa dönüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafa. Buradan da 4 numaralı kapıdan giriş yapıyorsunuz. 4 numaralı.
Bir şey düştü.
Karşılaşacağız.
Buradan da sol taraftan 6 numaradan giriyorsunuz. 6 numaralı kapıdan. Sonra sağ tarafa doğru geliyorsunuz. 6 numara.
Bak işte.
Standımız gördüğünüz gibi Kutlu Yayın Evi. Bizler burada olacağız.